Merhabalar, ben Mehmet. Bugün sizlere SambaPOS V5 Pro'da klavye ve klavye kısa yollarını kullanarak bir adisyona hızlı ürün nasıl eklenir onun örneğini yapacağım. Boş bir masama giriyorum, bir adisyonumun içerisine giriyorum. Hangi kategoride olduğum fark etmeksizin adisyon eklemek istediğim ürünü klavyemden direkt yazıyorum. Örneğin dilim kuş sütü yazdım. Ürünün tamamını yazmama gerek yok. Herhangi bir yerindeki başlığını yazabilirim. Dilim kuş yazdığımda kuş sütü dilimi getirecek ve Enter'a bastığım anda bunu adisyonumun içerisine ekleyecek. Orman kebabı eklemek istediğimde orman yazıp Enter'a bastığımda bunu eklediğini göreceksiniz. Yine salatalardan bir örnek vereyim. Salata yazdığımda içerisinde salata geçen her şeyi getirecek ve ben bir boşluk verip A yazdığım zaman A ile geçenleri getirecek ve iki tane Akdeniz salata olduğunu görüyoruz. Ürünümün üzerine tıklayarak bunu tekrar ekleyebiliyorum. Veya bir kadın budu isteyeyim. Yine iki tane ürün olduğumu görüyorum. Kadın budu köfte dediğim zaman ürünlerimi tekrar seçebiliyorum. Normal klavyeyi kullanmak yerine ekranın sol alt köşesinde bulunan dokunmatik ekran klavyesini de kullanabilirim. Dokunmatik ekran klavyesini açıp tatlılarımın içerisinde tüm tatlılarımı listeleyebilirim. Kaşarlı patates püresi tatlıdan, patatesteki tattan dolayı ekranıma geldi. Tekrar klavyemi açıp barbunya pilaki ekleyebilirim. Enter'a bastığımda adisyonumu ekledi. Veya fırın deyip klavyemi sağ üstten kapatıp içerisinde fırın geçen tüm ürünlerimi görüp ürünümün üzerine basıp kapat dediğimde adisyonumla siparişimi alabilirim. Bu ve benzeri tüm sorularınız için bizimle sambapos.com sitemizden iletişime geçebilirsiniz. Sambapos'u sambapos.com sitesinden indirerek kendiniz de kullanıp deneyebilirsiniz. İyi günler, bol kazançlar.